Çok değerli temsilcileri, yöneticileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geçen hafta Urla'da birlikteydik. Bu hafta buradayız. Yarımadayı bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor. Eğer bir büyük konsept olarak düşünmez isek, Karaburun'da başlayan yaylada ve Parlak köyüne kurulan rüzgar gülleri, bugün Karaburun'da Parlak ve Yaylaköy'de oturan köylülerimizin yaşam alanlarını talan ettiler. Oraya dikilen rüzgar gülleri 1000 yıldır orada yaşayan Yaylaköy ve Parlak köyünde oturan çiftçilerimiz, köylülerimiz yaşam alanlarını terk etmek zorunda bırakılıyor. Evet, benden önceki konuşmacı arkadaşlarımızın da söylediği gibi 75 milyonluk devasa bir ülkede enerji ihtiyacımız var. Doğru. Ve bunun en önemlisi de kullanılabilir, yenilenebilir enerji, rüzgar gülleri. İşte Çeşme'ye girerken Alaçatı'nın tepelerinde, dağlarda kurulmuş olan rüzgar gülleri var. Bir itirazımız yok. Neden? Yerleşim alanların çok uzağında bu kabul edilebilir. Ama siz o devasa pervaneleri getirip Çeşme'nin en verimli toprakları olan Ovacık'ın içerisine diker iseniz, Ovacık'ta yaşayan köylülerimizin hayatını zindana çevirir iseniz, bizim buna itirazımız var ve isyanımız var ve isyan da edeceğiz, itiraz da edeceğiz arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu kanunlarla artık hiçbiriniz evinizde, benim Yarımada'da, benim İzmir'de evim var, arazim var ve işte belgesi tapum var deme hakkınız kalmadı arkadaşlar. İşte Ovacık'ta olan da bu. Ovacık'ta yaşayan köylülerimizin ellerinde atadan, babadan, dededen alınmış tapuları var, arazileri var. Ama Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Enerji Bakanlığı diyor ki ben oraya rüzgar güllerini koyacağım, dikeceğim. Orayı kamulaştırdım. Fiyatla belirledim. Para da şu bankaya yatırdım. Ovacık'ta bulunan köylüler gidip bankadan paralarını çeksinler. Çekmezlerse ben oraya iş makinelerini yığacağım. Oraya rüzgar güllerini devasa pervanelerini dikeceğim diyor arkadaşlar. Bu tamamen mülkiyet hakkına Bir gasptır, mülkiyet hakkını vatandaşın elinden almaktır. Dünyanın hiçbir yerinde ve hiçbir ülkesinde vatandaştan habersiz bir kamulaştırmanın ve yargı yolunun kapatılması. İtiraz edemiyorsunuz. İtiraz etseniz ne yazacak? Mahkemeler ayarlanıyor. İstediğiniz mahkemeye gidin. Mahkeme ayarlandığı için de sizin itirazınızın kabul edilmesi de mümkün değil. Şimdi bizim bunları hepsini görmemiz gerekiyor. Karaburun'da gördük. Seferihisar'da görüyoruz. Balık çiftlikleri, orkinos çiftlikleri, Karaburun Yarımadası'nda, Gerence Körfezi'nde. Vatandaş evlenecek kızına, evlenecek oğluna bir tek göz oda yapamıyor. Ama devasa şekilde taş ocaklarına, mıcır ocaklarına, mermer ocaklarına, rüzgar güllerine ve denizi kirleten balık çiftliklerine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ruhsat veriyor arkadaşlar. Bizim bunlara itirazımız var, bunlara isyanımız var. Bu ülke bizim, bu topraklar bizim. Bunların peşkeş çekilmesine karşı hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşte Yarımada deyince buna Seferihisar'ı Güzelbahçesi'ne koyacağız. İşte Menderes'te bizim en önemli su kaynaklarımız olan ve en güzel üzümlerin öküz gözü ve boğazkere üzümlerinin yetişmiş olduğu Efem Çukuru'nda da yapılan siyanürlü altından dolayı oradaki vatandaşlarımız da çok zor durumda arkadaşlar. O nedenle biz Yarımada'yı, Urla'yı, Seferihisar'ı, Çeşme'yi, Karaburun'u, Güzelbahçe'yi, Narlıdere'yi, Yarımada'yı bir bütün olarak düşünüp bu mücadeleyi birlikte yükseltmemiz gerekiyor. Dün Karaburun'a koyuldu, ses çıkarmadık. Bugün Çeşme'ye, Ovacık'a geldi. Yarın başka yere, yarın başka yere. O nedenle güçlerimizi birleştirip hep birlikte bu bozuk düzene karşı, bu çarpık düzene karşı, bu yukarıdan dayatmacı anlayışa karşı hep birlikte mücadele vermemiz ve bu güzelim toprakları, bu güzelim arazileri hep birlikte korumamız, çiftçimizin, köylümüzün, vatandaşımızın insanca yaşayabileceği kentleri birlikte korumamız gerekiyor. Bakın, bu meydanda bulunanların hepsinin yaş ortalaması 50 ve üzerinde. Çok az insan var. Ama sağ taraftaki çocuklarımızı ve torunlarımızı görüyorsunuz değil mi? Bizler geldik gidiyoruz. Ama bu çocuklara karşı namus, şeref, ahlak borcumuz var arkadaşlar. Onların daha iyi yaşayabileceği, daha temiz bir denize, daha temiz bir çevreye ihtiyaçları var. Bizim o çocuklara karşı olan vicdani borcumuzu, ahlaki borcumuzu Her zaman yerine getirmemiz gerekiyor. Bu dostluğunuzdan dolayı, bu dayanışmanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm sivil toplum örgütlerine, Çeşme Belediyesi'ne, belediye başkanımıza ve tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yolumuz açık olsun arkadaşlar. Direne direne kazanacağız ve şu sloganı hep birlikte atalım arkadaşlar. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.